Selam millet, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone'lara özel sandık açma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Yorumlarda sürekli bahsetmişsiniz. iPhone'a auto clicker inmiyor. iPhone'a özel yeni bir sandık taktiği gelsin. Ben de sizleri kıramadım ve bugün bu videoyu sizler için yapıyorum arkadaşlar. Ama benim de sizden ufak bir ricam olacak. Sadece iki parmağınızla yapabileceğiniz bir şey. Abone olup videoyu beğenmek arkadaşlar ve video hakkındaki yorumlarınızı da aşağıda bırakabilirsiniz. Bunların hepsini okuyorum ve yorumlarınıza göre bir şeyler elde ediyorum arkadaşlar. Bunları yaptıysanız videomuza geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar TikTok'a girelim. Tiktok demişken burada TikTok hesabım var. Beni oradan ekleyebilir ve yayınlarda sizlerle beraber yayın yapabiliriz. TikTok'a girelim arkadaşlar. TikTok'a girdiğimizde zaten sandık yayınlarını muhtemelen takip ediyorsunuzdur. Sandık yayınından birine giriyoruz arkadaşlar. Girdiğimizde zaten şu sol köşesinde bir tane sandık oluyor. Sandığa tıklıyoruz. Sandığa tıkladığımızda arkadaşlar zaten eğer az bir süre varsa direkt sandığı açmaya odaklanın. Eğer yok ise önce bir yayında durun. Yine beğeniler gönderin. Şimdi diyeceksiniz ki abi yayına beğeniler nasıl gönderiliyor? Bilenler var, bilmeyenler var. Bilmeyenlere söyleyeyim arkadaşlar. Yine çift tıklıyoruz ya. İşte o anda orada yayıncıya beğeniler gidiyor. Ne kadar çok kendiniz yayında belli ederseniz TikTok sizi ona göre ön sıralara koyuyor. Ve bundan dolayı da sandıklardan jeton çıkarma şansınız daha da fazla ileriye gidiyor. Kendimi nasıl çok fazla belli ederim? Birincisi arkadaşlar yayınlarda çift tıklamak. İkincisi ise yayında yayıncıyla sohbet edebilmek. Mesela merhaba yazın. Yayıncı isminizi okuduğu zaman orada TikTok hemen, mesela diyelim benim TikTok'ta ismim Zeynel Abidin bir. Orada mesela yayıncı diyor ki Zeynel Abidin teşekkürler, hoş geldin nasıl gibi vesaire şeyler kullanıyor ise orada benim ismim algoritmaya giriyor. Daha sonrasında bana çıkma olasılığı daha da yükseliyor. Orada bunu yapın. Yayıncıyla sohbet içerisinde olun. Yayıncıya beğeniler gönderin. Peki bu ikisini yapalım. Eğer jetonlarınız var ise bir jetonu bir şey de atarsanız bu çıkarma şansınızı daha da çok artıracaktır. İkisi çok faydalı şeylerdir. Peki gel gelelim sandık açma merasimine. Şimdi arkadaşlar on saniye kala önce bir sandıkta kalalım. on saniye kala sandığa basın. Sandığa bastığınızda zaten şöyle bir sayfa gelecek önünüze. Ondan sonra üç saniye kala arkadaşlar iPhone'da auto clicker olmadığı için ona benzer uygulamalar da olmuyor. Ama ben sizler için araştıracağım. Ona benzer uygulamalar var ise sizler için onları araştırıp zaten bu video halinde Android'lere de olacaktır illaki. Hem Android hem iOS'a, ikisine de beraber burada sizlere sunacağım. O yüzden abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdi üç saniye kala arkadaşlar parmağınızla olabildiğince hızlı bir şekilde basın. Aç yazısı gelmeden açar iseniz büyük ihtimalle size çıkacaktır. Çünkü iphone sandık açma yönünden en iyi telefonlardan birincisidir arkadaşlar. iPhone beşten tutun iPhone on üçe kadar hepsi çok iyi çıkarıyor arkadaşlar. Bunlara kendi gözümle şahit oldum. O yüzden burada sizlere paylaşıyorum. Ben e, bilmediğim şeyi sizlere paylaşmıyorum arkadaşlar. O yüzden bunu bildiğim için sizlere paylaşıyorum. E, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Şu çıkan iki videoya tıklayarak diğer videolarımıza ulaşabilir. Şuradan da kanalımıza abone olup bize katılabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.